Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu videoda sizinle takipçilerin bir maçını analiz edeceğiz. Bu karşılaşma Türkiye Satranç Federasyonu'nun Chess.com'da düzenlediği 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı turnuvasında oynandı. Beyaz taşlarla Uluslararası Usta Işık Can. Ve maç analiz etmeye başlıyoruz. Işık E4 oynadı. C5 Sicilian savunması. At F3 ana hamle, at C6, D4. Evet, at D4 ve G6. Ve siyah dragon varyantı oynuyor. Ben bu varyantı çocukken siyah taşlarla oynuyordum. Ama yani son defa ne zaman oynadım tam hatırlamıyorum. Belki 2007'de ya da 2008'de oynamış olabilirim. Bu hamle dışında siyahın at F6'sı var. At F6, at C3 ve burada ya da D6 ya da E5 var. Yani ana hamleleri E5 Sveshnikov varyantına giriyor. D6'dan sonra Rauzer varyantı da var. Fil G5 gibi. Fil C4 Sozin varyantı. Yani bir sürü teori var yani. Sadece siyahın seçenekleri göstermek istedim. Ama bu maçta yani siyah G6 oynadı. Dragon varyantı, at C3, fil E3 mantıklı. Beyaz gelişmesini devam ediyor. Fikri ne? Fikri normalde yani beyaz vezir D2, F3 ve uzun rok atıyor. Ama kısa rokla da maçlarını gördüm ben. Yani diyelim fil E2 sonra kısa rok da var. Ama belki en kritik varyantları yani vezir D2 uzun roktan sonra yer alıyor. Bakalım at F6, fil C4, tamam. Kısa rok, fil B3, profilaktik bir hamle. Ben tam teori bilmiyorum. Ama şu an hepsi yani mantıklı görünüyor. Beyaz hemen vezir D2 oynasaydı ben bunu düşünüyorum. Yani bu hamle var mıydı siyahın? At E4 diyelim. At E4 ve D5. Ve siyah taşını geri kazanıyor. Ve yani pozisyon iyi görünüyor sanki siyah için. Belki o yüzden beyaz fil B3 oynadı. Şimdi yani at E4'ü yok. Çünkü geri alacağız ve D5 hiçbir şey yani kazanmıyor siyah için. Bakalım. D6 oynadı siyah. F3 ve fil D7. Sanki yani ana varyantlarına giriyorlar oyuncular. Yani çocukluğumdan beri öyle bir varyantları hatırlıyorum. Ama şimdi baktım pozisyona at A5 düşünüyordum. Bilmiyorum böyle bir hamle var mı peki? Yani fikri ne? Fikri yani fil çiftini kazanmak ve artık beyazın şu güçlü fili olmayacak. Çünkü şu an gayet yani güçlü A2, G8 çaprazında.
Evet, ben yani at A5'i düşünürdüm ama bu maçta siyah fil D7 oynadı. O da mantıklı. Oynamayan taşlarını oyuna getirmek istiyor. Yani şimdi kale A8 ve fil C8 hala oyuna girmediler. O yüzden fil D7 mantıklı. Sonra belki kale C8 oynamak istiyor. Bakalım bu maç nasıl devam etti. H4 mantıklı. Böyle fikirleri var. Ben şey düşünüyordum, vezir D2 ve uzun rok. Ama belki hemen de H4 olabilir. Yani yine bilmiyorum. Yani Işık analizlerini mi takip ediyordu yoksa yani tahta üzerinde bunu buldu, bilmiyorum. H4 yani beyazın fikri ne? Beyazın fikri şu şaha saldırmak ve beyaz bunu nasıl yapıyor? H5 ya da önce G4 sonra H5. Pozisyona bağlı. Belki yani piyonu feda edebilir. H5, at H5 ama ondan sonra H2 açık oluyor ve beyaz için faydalı. Niye faydalı? Çünkü yani siyaha mat etmek istiyoruz. Yani bu kadar basit. Yani beyaz mat için oynuyor. Siyah diyelim bir pozisyonda H5 oynarsa eğer beyazın hala G4 fikirleri var. Yani beyaz yani diyelim G4, H5, G4, H5 fikirleri var. Belki bu pozisyonda değil ama genel olarak yani böyle varyantları gördüm ben. Belki o zaman vezir D2, uzun rok sonra G4. Ama siyah H5 oynadı ama G4'ünü hala yani engellemedi. Çünkü beyaz hala bunu büyük ihtimalle oynayacak sonra. Hem de yani H5 oynadığı zaman G6'daki piyon biraz zayıf kalıyor. Mesela beyaz vezir D2, fil H6 oynayacak. Siyah geri alırsa fil G7 çarpı H6, vezir H6 ve ondan sonra beyazın bir fikri olur ve bu fikri vezir H6 G6. Çünkü yani fil var hala B3'te, siyah geri alamayacak F7 G6. Yani evet, demek ki istediğim şu yani H5'ten sonra siyah G4'ünü hala tamamen engellemedi. Var böyle varyantlar, beyaz piyonu feda ediyor ya da iki piyonu feda ediyor. Hem de G6'daki piyon potansiyel olarak zayıf. Potansiyel olarak. Ama H5 tabii ki mümkün bir hamleydi. Belki iyiydi, bilmiyorum. Ama bu maçta siyah at D4 oynadı. Tamam, fil D4 ve B5. O da mantıklı. Hemen karşı oyunu kurmaya çalışıyor öbür tarafta. Beyaz şah tarafında oynuyor, siyah vezir tarafında bir şey yapmaya çalışıyor. B5. Ne istiyor siyah? Belki B4 ya da belki A5, A4 yani bilmiyorum. Bakalım. Işık H5 oynadı.
Mantıklı yani ama tabii ki hesaplamak şimdi lazım. Yani at H5'ten sonra ne oluyor? Siyah bu maçta at H5 aldı. Onun dışında siyahın hangi hamleleri vardı? Bakalım, bakalım diyelim B4. Yani beyaz bu hamleye karşı ne yapmayı düşünüyordu? At D5, yani ilk hamle, kafama ilk gelen hamle bu. Yani bilmiyorum. At D5. Siyah geri alırsa yani ben de fille alacağım. Bunu saldırdım. Sonra belki HG6 almak istiyorum. Fil G7, vezir D4 şah. Yani böyle fikirlerim var. Bakalım. Alayım. Siyah aldı. Almayı düşünüyorum. Emin değilim. Belki vezir D2 önce oynayabilirim. Yani düşünmek lazım. Diyelim aldım. Siyah aldı. Ve yani belki vezir D4 ya da vezir D2. Yani böyle fikirleri var. Vezir H6 oynamak istiyorum. Uzun rok ama siyah, yani bilgisayar bu hamleyi beğenmedi. Yani burada görüyoruz, bilgisayar diyor ki yani siyahın bu durumu gayet iyi burada. Belki vezir D2 değil, belki vezir D4 şah. Evet, belki vezir D4. Hem de belki bu piyon almak istiyoruz. Yani. Ama evet, böyle varyantları vardı yani. Siyah B4 oynasaydı at D5'i düşünürdüm. Yani çünkü pozisyonu açıyor ve sonra yani G2 filini almak istiyoruz ve siyahın şahı yani zayıf oluyor. Sonra H2'yi açmak istiyoruz. Yani beyazın tek fikri pozisyonu açmak ve siyah'a mat etmek. Bu kadar, bu kadar basit. Ama tabii ki yapmak zor. H5, evet, siyah at H5 aldı. Ve burada pozisyon çok yani dinamik olmaya başladı. Yani beyaz piyonu feda etti. Ama H2 açık oldu. Şimdi bakalım maç nasıl devam etti. Fil G7 mantıklı. Dediğimiz gibi yani şu fil şahını koruyor. Yani onu alırsa senin şahı gayet yani zayıf hemen oluyor ve beyazın böyle fikirleri var. Vezir D2, G4 ve vezir H6 ve sonra mat orada. Bakalım. Fil G7, şah G7 ve vezir D2 çok mantıklı. Evet, beyazın hala bir piyon daha az var ama onun fikirleri çok basit. Yani ne yapmak istiyoruz? G4, şu at H2'den gitsin. Gittiği zaman şah, şah G8 ve at D5. Niye at D5? Çünkü F6'daki at H2 piyonu koruyor. Bunu değiştirirsek hemen mat yapacağız. Yani diyelim siyah böyle bir hamle yapıyorsa belki burada at D5 oynayacağız. Çünkü bunu saldırdı. G4 için zaman yok maalesef. Tamam, başka bir hamle yapalım bu fikri göstermek için. Diyelim A5. O zaman G4, at F6, şah, şah G8 ve at D5. Ve bunu saldırıyoruz. Ve yani siyah H2 piyonu tutamıyor. Yani beyazın fikri bu.
Bakalım siyah ne yaptı? Fil E6 oynadı. Belki D5'teki karesini kontrol etmek istiyor. Yani diyelim G4, evet. Beyaz G4 oynadı. At F6, şah şah G8. Ve şimdi beyaz at D5 oynarsa artık siyahın fili var burada. Belki alabilir. Ve o kadar basit değil. Hala atı var F6'da. Piyonu koruyor. Beyaz G5 oynadığı zaman at H5'e zıplayacak ve H2'yi kapatacak yani. Eşek uzun rok attı. Mantıklı. Yani çünkü yani şah merkezdeydi ve bu kale hala oyuna girmedi. Ve yani satrançta ne istiyoruz? Satrançta şunu istiyoruz. Bütün taşlarımız oynasın. Ve şimdi yani bütün beyaz taşlar oynuyor. Ve belki böyle fikirleri var. G5, at H5, kale H5, G H5, kale H1, sonra kale H5, vezir H7 mat. Yani belki böyle fikirleri var. Bakalım B4. Evet. Yani yine de siyah karşı oyunu kurmaya çalışıyor ama biraz yani yavaş. Yani beyaz çok şey artık yaptı. Öbür tarafında siyahın şahı çok, çok zayıf. Ve aynı zamanda beyazın şahı gayet güvende. Ve siyah ne istiyor? Siyah sadece atını almak istiyor. Ama satrançta yani at ya da vezir o kadar önemli şeyler değil. Önemli şey mat. Ve bakalım beyaz E5 oynuyor. Hamle çok güzel. Ve fikir aynı. Daha önce at D5 fikri gördük ya. Bu fikir aynı. Bu arkadaşı değiştirmek istiyoruz. Çünkü o at tahtadan gittiği zaman beyaz hemen H7 alabilir ve yani büyük ihtimalle mat geliyor siyaha. Evet, E5 bu atına saldırdı. Almak istiyoruz. Sonra H7 almak istiyoruz ve bu kadar galiba. Çünkü şimdi D5 siyah alırsa beyaz vezirini kazanabilir. Siyah ne yaptı? Siyah BC3 aldı. F6, şah, şah B1 ve siyah terk etti. Yani gayet güzel bir maç oldu. Yani beyaz nasıl oynadı beğendim. Sanki siyahın oyunu biraz yavaştı. Yani bir şey yapmak lazımdı. Belki yani B5 yerine H5 siyah sürebilirdi. Ya da yani daha önce bir şey yapabilirdi. Yani dediğim gibi yani ben E4 oynamıyorum. Pek teori bilmiyorum burada. Tamam arkadaşlar, benimle bu video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve önümüzdeki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.